Yok yere, anlamsız iddiada bulunma. Bir ilimden habersizsen, o ilimle ilgili iddiayı bırak. Dilediğini, o bilmediğin ilimle elde edemezsin ama bildiğin ilimle ne gerekirse elde edersin. Sana faydası veya zararı olmayan sırrı öğrenmeye heveslenme ve sırrını kimseye söyleme. Birkaç kişi bir yere toplanıp otursa, orada biriyle fısıldaşma. İyi dahi konuşsan halk kötüye yorar, kim bilir ne uygunsuz söz ki, fısıltıyla söylüyor der. Çünkü halkın birbirine olan şüphesi kötüdür, öyleyse sözü açık söyle, ama ne söylersen kendi değerince söyle, kendinden büyük söyleme. Birinden işittiğin sözü dinle, fakat o sözde çabuk hareket etme. Ne söylesen, önce düşün, sonra söyle, ta ki sonra o sözünden pişman olmayasın, çünkü derhal söylemenin bir şekli var, ya yarar, ya zarar. Ama düşünüp söylemek iki şekildir. Bir, o sözün zararlıysa düşünmekte anlarsın, o zararlı işten sakınırsın. Yararlısını doğru bilirsin, çekinmeden o yararlı şeyi elde etmeye gayret edersin. Nerede olursan çok bilgili ve az sözlü ol. Susmak ikinci sağlıktır. Çünkü çok kişi sağlıklı iken, sözü yüzünden hasta olur. Az söylemek ve öz söylemek akıl nişanıdır. Çok söylemek bilgisizlik nişanıdır. Çünkü bir kişi ne kadar akıllı ve kamil olsa da, ne zaman çok sözlü olursa, sözleri hep yerinde olsa bile, ayak takımı arasında adı beyinsiz olur. Eğer cahil ve sıradan biri de olsa, ne zaman susmuştur ve konuşmaz, sıradan kişiler onu akıllı ve hünerli kişilerden sayarlar.